Tarih kokan sokaklarıyla, Hitit güneşiyle ve en önemlisi de Ulu Önder Atatürk'ümüzün anıt mezarının olduğu çok önemli bir kentten sesleniyor olacağız bugün sizlere izleyenlerimiz. Bugün davetsiz misafir başkent Ankara'da. Neredeyiz? Bugün aslında yemek deyince akıllara ilk gelen yerlerden bir tanesindeyiz ama daha farklı konsept ve tarzıyla beraber aynı şekilde. Biliyorsunuz biz gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de sektörün öncü firmalarını siz değerli izleyenlerimizle sergiliyoruz. Bugün e, firma sahibimiz Muharrem Bey bizlerle beraber yeni nesil közde piliç dedi ve gelin bakalım detayları nelermiş. Muharrem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok sağ olun. Şimdi çok güzel konseptli bir e, kafe gibi ama bir közde yeni nesil e, yer açmışsınız. Öncelikle tebrik ediyorum. Daha yeni bir başlangıç olmuş.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Bu fikir nasıl ortaya çıktı? Önce oradan başlayalım.
Ee, Ertuğrul Bey ortağımız e, ve ben de közde pilici çok seviyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama közde pilicin tadıyla ilgili sıkıntılarımız vardı.
Hı hı.
Közde piliç makinesi yapmak istedi Ertuğrul Bey.
Hı hı.
O da yapmışken dedi ki yani senin parakendeciliğin var. Benim de makineyle ilgili çok fazla bilgim var.
Hı hı. Hı hı.
Bu makineyi yapalım, biz bir yer açalım dedi.
Ortak noktada buluşalım.
Ortak noktada buluştuk ve bunun e, yapılış sürecini de biraz çalışarak gelenekselle moderni birleştirerek bir e, konsensus oluşturduk burada.
Güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bizim közde piliçlerimiz e, biraz farklıdır. E, tandır kıvamındadır.
Hı hı.
E, takribi yirmi dört saat salamurada durur.
Güzel.
yirmi dört saat, en az yirmi dört saatte kurutmada durur.
Hı hı.
Ondan sonra pişirme evresine geçer.
Hı hı. Güzel.
Makinemizde tavuk çok özel bir pişme metoduyla pişmesi gerekir.
Hı hı.
Belirli sıcaklıklarda belirli zaman diliminde pişmesi gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Ve altmış derecenin altına da düşmemesi gerekir bakteri üretmemesi için.
Hı, güzel.
Biz de buna uygun e, tamamen tam otomatik, e, ustanın e, çok fazla fonksiyonun olmadığı bir makine dizayn ettik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu makineye binaen de bir yer e, dizayn ettik.
Hı hı. Güzel.
E, közde pilicin yanında bizim dok...
Şimdi közde piliç diyoruz ama onu biraz daha açmak istiyorum. Şimdi siz burada hem makine konusunda uzmanlaşıp e, getirtmişsiniz imalat olarak, hem de bir közde pilici kendiniz aynı şekilde yapıyorsunuz.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii.
Şimdi tavuk deyince benim aklıma bazen zehirlenmeler de geliyor.
Evet.
Şimdi hani ilk geldiğinde işte oradaki kaliteyi nasıl yakalıyorsunuz tavuğu seçerken, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz öncesinde?
Evet. Tabii ki e, bizim soğuk hava depomuz var.
Hı hı.
Tavuk gelir gelmez zaten soğuk zincirden soğuk hava deposuna geçer.
Hı hı. Hı hı.
E, salamura süreci soğuk hava deposunda ve kurutma süreci de soğuk hava deposunda olur.
Hı hı. Hı hı.
Soğuk hava deposuna e, çalışanlardan en fazla iki kişi girebilir. Onlar da özel elbiselerle girebiliyorlar.
Hı hı. Hı, güzel.
Ve oradan işlemler olduktan sonra direkt e, makinemize geliyor ve makinemizde pişirmeye başlıyor.
Hı hı. Güzel.
E, makinenin içerisindeki sıcaklık hiçbir zaman altmış beş derecenin altına düşmez.
Düşmüyor.
Düşmediği için de bakteri üretimi olmaz.
Hı hı.
E, tandır kıvamında pişer. E, Biz e, o tavuktaki o hassasiyete çok dikkat ediyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Hijyene çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Temizliğe çok dikkat ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Tavuk riskli bir ürün ama çok lezzetli bir ürün.
Çok. Evet.
En ucuz protein ama e, bu arada çok da lezzetli bir protein yani.
Hı hı. Hı hı. Hatta şundan da bahsettiniz. Şimdi çok doyurucu dediniz.
Evet.
Ee, yarım piliç bile aslında tam pilice eşdeğer olarak değil mi? Porsiyonlardan da biraz bahsedelim mi? Neler koyuyoruz?
Tabii ki e, yarım piliçte takribi üç yüz elli gram net et vardır.
Hı hı.
üç yüz yirmi üç yüz elli gram net et vardır.
Hı hı. Hı hı.
Yarım piliç bir porsiyona, porsiyon olarak veriyoruz.
Hı hı.
Yanında iki tane sosumuz var. E, kırk elli gram arası gelir soslarımız.
Güzel.
Takribi e, seksen ile yüz gram arası sosumuz var.
Hı hı.
yüz elli gram patates kızartmamız var.
Hı hı.
E, bizde pilav yok. Patates kızartması, iki çeşit sos ve e, yarım piliç var.
Hı hı. Hı hı. Sizlere teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.